Herkese merhaba. Hepiniz Deniz'le İngilizce Konuşuyorum YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün serimizin devamı olan İngilizce'de en sık kullanılan tenslerin üçüncüsünü çekiyoruz. Bugünkü videomuz arkadaşlar gelecek zamanla ilgili olacak. Ama videoya geçmeden önce lütfen kanalımıza ilk defa geldiyseniz abone olmayı ve videomuzu da beğendiyseniz like butonuna basmayı unutmayın. O zaman videomuza başlayabiliriz. Evet arkadaşlar, şu ana kadar toplamda sizlerle iki tane zaman paylaştım. İngilizce'de en sık kullanılan zamanları. Şimdiki zaman ve geniş zaman. Bugün de gelecek zamanı öğreneceğiz. Bir sonraki videomuzda da geçmiş zamanı sizlerle paylaşıyor olacağım. Evet arkadaşlar, gelecek zamanımızın eki will. Yani bir cümlede eğer will gördüyseniz anlayacaksınız ki bu cümle gelecek zaman anlatan bir cümle. Yani ecek acak anlamını katan ek will arkadaşlar. Diğer zamanlarda olmuş olduğu gibi dört tane cümle yapımız var. Nedir bu dört tane cümle yapısı? Diğer tensleri izlediyseniz bilirsiniz. Videoyu durdurup hemen aşağı yazın. Nedir bu dört cümle yapısı? Olumlu cümle, olumsuz cümle, soru cümlesi ve olumsuz soru cümlesi arkadaşlar. Şimdi biz tabii ki her zaman gibi olumlu cümleden başlayacağız. Bir olumlu cümle gelecek zamanda nasıl kurulur? Her zamanki gibi bütün olumlu cümlelerde olduğu gibi arkadaşlar en başa subject koyacağız. Subject nedir? Öznedir. Yani I, you, we, you, they, he, she, it. Bunları mutlaka bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bunlardan bir tanesini koyduk. Nedir bu? Mesela ben diyeceğim. I diyoruz oraya. Ne dedim az önce sizlere? Gelecek zamanın eki, ecek acak eki, yani ecek acak anlamı katacak ek will. I'dan sonra arkadaşlar hemen will ekimizi koyuyoruz. Ben koyduk ve daha sonra da gelecek zaman ekimizi de koyduk. Peki sonra ne gelecek? Verb. Verb'ümüz yalın halde geliyor arkadaşlar. Hiçbir şekilde ne ing eki alıyor ne hiçbir ek almıyor. S, E S hiçbir ek almadan yalın bir şekilde direkt yanına gelecek. Mesela bir örnek vereyim. Buraya örnek olarak ne yazmış? Evet. I will, ben, gelecek zaman eki, go to school. I will go to school. Ben okula gideceğim. Öyle değil mi? You will go to school. Sen okula gideceksin. She will go to school. Bir şey fark ettiniz mi arkadaşlar? She will. Herhangi bir takı gelmiyor. Bütün öznelere göre arkadaşlar verb'imiz yalın kalıyor. Hiçbir şekilde fiile ek gelmiyor. Altını çizerek bunu söylemek istiyorum.
She will go to school. They will go to school. Evet arkadaşlar, olumlu cümle kalıbımız bu. Subject, will takısı yani ecek acak takımız, gelecek zamanı belirten takımız. Daha sonra da verb, yalın bir şekilde verb bir. Bu şekilde geliyor ve daha sonra cümleyi nasıl tamamlamak isterseniz o şekilde tamamlayabilirsiniz. Bu olumlu cümlemizde. Geçelim olumsuz cümlemize arkadaşlar. Bu da çok kolay, hiç gözünüz korkmasın. Olumsuzluk ekimiz neydi? Bütün tenslerde kullandığımız ek nedir? Not. Öyle değil mi? Not. Yani olumsuzluk ekimiz arkadaşlar. İngilizce'de not olumsuzluk ekidir. Şimdi olumsuz cümle yapmamız için ne gerekiyor? Yine olumlu cümlede olduğu gibi en başa subject koyacağız arkadaşlar. Öznemizi koyuyoruz. Tekrarlıyoruz. I, you, we, you, they, he, she, it. Bunlardan bir tanesini koyacağız arkadaşlar. Tekrardan I olarak koymak istiyorum. Ben. Daha sonra yine will, ecek acak ekimizi koymamız gerekiyor. Ama nasıl? Will'den sonra arkadaşlar not, olumsuzluk eki gelerek arkadaşlar. Yani I will not. Bunu kısaltırsak I won't. I will not go to school. Ne dedik burada? Okula gitmeyeceğim. You will not go to school. He will not go to school. They will not go to school. Sürekli aynı örnek üzerinden gidiyorum ki hani tam olarak anlamanız açısından arkadaşlar. We, we will not go to school. Az önce söylemiş olduğum gibi arkadaşlar kısaltılmış halinde kullanabilirsiniz. We won't go to school. I won't go to school. Bu daha kısaltılmış hali. İsterseniz de will not olarak da kullanabilirsiniz. Bu sizin tamamen tercihinize kalmış bir durum. Geçelim üçüncü cümle yapısına. Bu nedir? Soru cümlesi. Soru cümlelerinde arkadaşlar her zaman yardımcı fiil en başa gelir. Peki bundan sonra ne gelecek? Will'i koyduk oraya, değil mi? Will. Will'den sonra arkadaşlar subject gelecek. Özne. Yani I, you, we, you, they, he, she, it. Bunları sürekli tekrarlıyorum ki bazı arkadaşlarımız karıştırabiliyor. Lütfen bunları mutlaka bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bunlar çünkü çok e, basic, yani çok basit e, noktalar. Bunları mutlaka bilmelisiniz. Bunları koyduk değil mi? Bunlardan bir tanesini koyduk. Will. Will you, sen ecek geldi mi burada? Will you go to school? Sen okula gidecek misin?
Will I go to school? Ben okula gidecek miyim? Will they go to school? Onlar okula gidecek mi? Will we go to school? Biz okula gidecek miyiz? He, she'ye de örnek verelim. Will he go to school? O okula gidecek mi? Will she go to school? Bu da kız olan o okula gidecek mi? Bu gayet basit bir cümle yapısı arkadaşlar. Anladığınızı e, düşünerek hemen olumsuz soruya, yani dördüncü cümle yapımıza geçiyorum. Bu da zaten arkadaşlar biraz önce olumsuz cümleyi anlattım ve soru cümlesini anlattım. Bu ikisini birleştireceğiz arkadaşlar. O şekilde bir cümle yapısı olacak. Yine en başa arkadaşlar soru çünkü, değil mi? Olumlu ya da olumsuz soru hiç fark etmez. En başa yine yardımcı fiilimiz gelmek zorunda. Neydi yardımcı fiilimiz? Will. Will ve artı hemen olumsuzluk eki neydi? Not. Will not you go to school? Genelde arkadaşlar soru, olumsuz sorularda won't kullanıyor. Yani won't you, won't you go to school? Okula gitmeyecek misin? Won't they go to school? Onlar okula gitmeyecek mi? Yani will not şeklinde sorabilirsiniz ama hani will not daha uzun geldiği için, kulağa yazarken de aynı şekilde uzun geldiği için direkt won't you ya da won't I go to school? Okula gitmeyecek miyim? Won't he go to school? Erkek olan o okula gitmeyecek mi? Won't they go to school? Onlar okula gitmeyecek mi? Won't she go to school? Kız olan o, o okula gitmeyecek mi? Evet arkadaşlar, dört cümle yapımızda sizlere anlattım. E, fark ettiyseniz bir cümle üzerinden gidiyorum. Bunu hem olumlu, olumsuz, soru ve olumsuz soru olmak üzere tek bir cümle olarak örnek veriyorum ki kafanız karışmasın. Bir cümle üzerinden nasıl olduğunu, kuralları nasıl işlediğini anlamanız adına. Sizlerden diğer videolarda istemiş olduğum gibi dört tane örnek cümle istiyorum gelecek zamana dair. Ben size bir örnek verdim. Ne dedim? I will go to school dedim. Bunun örneğini, olumsuzu ne dedik? I won't go to school ya da I will not go to school. Sorusu ne dedik? Will I go to school? Ve olumsuz sorusu won't I go to school ya da will not I go to school olarak dört tane örnek verdim sizlere. Ben de sizlerden dört tane örnek cümle istiyorum. Lütfen yorumlara bırakın. Oradan okuyacağım hepsini. Kanalımıza ilk defa geldiyseniz lütfen abone olmayı unutmayın ve videomuzu da beğenirseniz like butonuna basmayı unutmayın. Bir sonraki video arkadaşlar geçmiş zaman olacak. Lütfen takipte kalın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.